Akşam namazı sonrasında tekrar birlikteyiz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bizi yediren, içiren, doyuran Rabbimize hamdü senalar olsun. Bu sofraların kurulmasında emeği geçen tüm hayır sahiplerine Rabbim hayırlı, bereketli ömürler ihsan eylesin inşallah. Bugün cuma olduğu için oldukça kalabalık Mescid-i Nebevi. Selamlamada çok yoğun bir kalabalık vardı. Mescitte de hakeza açık alanlarda ve kapalı alanlarda yoğunluk dikkati çekiyor. Namaz sonrası bir yandan zemzemler içilirken bir yandan da çay ve kahve sohbetleri devam ediyor. İkramlar devam ediyor. Herkes burada birbirine yardımcı olmak, birbirine ikram etmek için adeta yarışıyorlar. Ne büyük nimet Rabbim bizleri de bu tür hayırlara vesile olanlardan eylesin inşallah. Karınca kararınca, kendi gücümüz yettiğince çevredeki, çevremizdekilere de bu şekilde sofralar açmayı, Mekke ve Medine'de yetim ve öksüzlere doyurmayı cümlemize nasip eylesin Rabbim. Çay, çay. Çay Arapça şay demek ama zaten anlaşılıyor ne demek istediği. Türkçedeki karşılığıyla çok fazla bir şey yok. Farklılık yok. Sadece bir harf var. Ahi şay. Şayfi. Cezakallah hayran. Allah yu'tikel afiye.
Burada millet bol bol dua ediyor. Allah razı olsun diyor. Allahu yarda aleyk. Allah razı olsun demek. Allahu yu'tukel afiye. Allah afiyet, bereket versin demek. Hayyakallah çok kullanılıyor. İnsanlar arası ilişkilerde Allah ömürler hayırlı, bizdeki Allah uzun ömürler versinin karşılığı hayyakallah, Allah seni yaşatsın, hayırlı bereketli ömürler versin anlamında. Tabi orijinal dil olduğu için onların ağzına bu tür Arapça ifadeler daha güzel yakışıyor. Duanın dili yok. Herkes kendisini nasıl şekilde Şükran çay.
عادي والله. اشربها.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu yarda aleyk. Şükran. Evet, bir kardeşimiz, genç kardeşimiz termoslardan zemzem doldurmuş. İkram etti, ısrar etti. Biz de isteyeni geri çevirmedik. Küçük büyük fark etmiyor. Herkes birbiriyle yarışıyor. Tabi her zaman olduğu gibi kendiniz de biliyorsunuz. Zemzem her yerde olmadığı için yanlarında getirmiş oldukları küçük plastik pet şişelere, bidonlara insanlar buradan zemzem doldurup da gidiyorlar. Bazen hizmetliler kızıyor yasak filan diye ama onlar da çok fazla böyle dikkat eden yok. Sol taraf bayanlar bölümü. Biliyorsun mescidin hem arka taraf arka tarafında hem sağında hem solunda bayanlar bölümü var. Burası da mescidin dışına çıkarken Tayba Çarşısı tarafına geçerken sol taraftaki bayanlar bölümü. on yedi nolu kapının çıkışı. Karşı otelde Tayba Oteli. Altında da biliyorsunuz meşhur Tayba Çarşısı var. Bol bol alışveriş yapılacak alan olduğu için birçok kimse Tayba Çarşısı diye biliyor bu çarşıyı. Covid'le birlikte oradaki birçok dükkan kapanmıştı. Hala bir kısmı kapalı. Yeni yeni artık orada da dükkanlar açılmaya başladı. Covid her yere maalesef zarar verdi.
Videoları izlemekle kalmayalım. Aynı zamanda beğen butonuna da basarsak yine hakeza abone olmayıp sadece izleyen kardeşlerimiz var. Onlardan da dileğimiz abone ol butonuna basarak abone olmaları, üretmiş olduğumuz içerikten haberdar olmaları. Bu şekilde daha çok insana faydamız dokunmuş olur. Videolarımız daha çok insana ulaşmış olur. Selamünaleyküm. Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Merhaba.
Evet, hocamla ben dün akşam beraber iftar yaptık.
Dün görüştük beraber.
Beraber sohbet ettik.